Yok yok. Oh! Helal. Aldın aldın aldın. Bunlar kötü. Bunlar kötü. Trakledi. Helal. Öbürü de bir can. Ah! Hadi bir can o.
Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün Samet abi ile beraber Facecam'li Duo serisinin 3. videosunu çekiyorum. Biliyorsunuz ki bu seriyi 2019'da yaptık, 2020'de yaptık, 2021'de yaptık fakat bu yıl yapmamıştık. Ve dedik ki neden yapmayalım hazır mükemmel bir sezon gelmişken. Bu arada daha fazla Facecam'li video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ve içerik mağazasında bir şey satın almadan önce sağ alt köşeden Ermoon kodunu yazıp, kamerayı kapatayım. Ermoon kodunu yazıp onaylaya basmayı unutmayın arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Benim kodumu kullanmasınız dahi birinin kodunu mutlaka kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca aşağıdan kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Samet Parlak ile beraber. Samet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
<laughs> İyiyim abi, sen?
Ben neyim, nereye giderim, heyecanlıyım.
<laughs> Nereye gidelim abi? No build olduğu için düzgün bir gitmemiz lazım. Ölürüz vallahi, ben Bambi'yim. En zor yeri seçtin.
İşaretlediğim yer nasıl?
En zor yer ama gidelim hadi. Abi burada çok... Ama şey var. Top var hala değil mi oyunda? Topu kaldırmadılar.
Var var. Dur ben de videoya gireyim.
Okey.
Evet arkadaşlar, önce giriş yaptık ve yanımda proların prosu Ermon var. Ermon hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum abi. Artık pro değiliz ama olsun.
Sana diyebilir miyiz diyecektim. Proların prosu diyebilir miyiz şu an?
<laughs> Mongraal'ın prosu benim.
Demeyelim.
O yüzden proların prosu olabilirim.
Oy, laf geldi.
<laughs>
Evet, laf geldi. Tamam, bunları alalım o zaman.
Adam var mı? Adam indi sanki.
Topları aldık.
Üstümüzde adam var.
Bak adamlar gelir topunu çalar ha.
Aha. Bir canını bıraktım.
Bir şey diyeceğim, ben toplayayım. Silahım yok.
Tamam. Ben sana silah atarım abi. Şunu alsana. Attım sana.
Aa, lan! Lan!
Oh.
Hayır! Gitmek istemiyorum. Heh, tamam geldim.
Aşağıda adam var. Şirket attım 28 white. Nakladım birini. Ben bu adamı öldüreyim.
Ben seni güzel yere atlattım oğlum. Burası neresi kötü? Sen buraya kötü mü dedin?
Evet. Yok bura kötü değil ya. Burası zor. Ya ben bu no build'de çünkü şey yok. Aha adam var.
Sağda bir yerde adam uçuyor.
Help. Bir can.
Öldü.
Yes.
Güzel çaldım vallahi.
Shotgun'ımı çaldın.
27 vurdum, adam öldü. O senin miydi?
Evet, uçan adam var.
Gel burada var, gel tactical var.
Yok ya, yok, şaka yaptım.
Tactical daha iyi. Aa, burada mavi pump da var.
Abi ne gerek var Allah için, ben proyum. Ama alırım ama bak.
Al al al. Pardon, mavi tactical mı?
Abi, buraya gelse abi şunları kıralım.
Geliyorum, neredesin? Bu video özel kaç dakika gelsin Ermon Eray?
Buradayım abi. Bu video özel. Abi senin için mi benim için mi?
İkimizin birleşimi için.
İkisinin birleşimi 600 like gelsin abi.
<laughs>
En az 600.
600. Aynen aynen arkadaşlar. 600 like bekliyoruz.
Rift'te adam var. Şaka yaptım Rift'te.
Daha fazla Eray'la.
Abi onu sniper atarsam kanalı veriyor mu bana? Abi kayboldu adam.
Adam yok oldu.
Aynen. Buranın altında adam var ama. Nereye indiler bunlar? Reboot yapıyor.
Bambi bottan geliyor.
Reboot yapıyor birisi.
Oha, koş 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 koş.
Yok, kaldırsın öyle öldürek abi. Hayır, adam gördü bizi. 120 vurdum. 29 29 bir can.
Öldü öldü öldü.
Yes. Aim parlak be.
Oğlum iki kere mermi sıktım, 2 kill aldım lan.
<laughs> Aim parlak ha.
Adam var.
Yok ben şeyi kırdım.
Ne oluyor?
Ama iki kişi daha var abi. Bunlardan farklı iki kişi daha var.
20 kişi kalmış. Aa, tank.
Arabanın sürücüsü adam.
Tanka rushlıyoruz mu? Yok, arabaymış o.
Tank.
Tank değilmiş.
Araba o.
Bizimki onunkinden daha tank.
26 vurdum birine.
Yo hok.
O Allah ölüyoruz galiba.
Bir can bir can bir can. Biri öldü. 173 dead. Let's go.
Helal helal helal. Let's go.
Shiton. Yok ettik abi.
İyi vurdun ha. Dans ediyor.
Eyvallah abi sen de. Bak bende bu dans var. Sen de yap.
Bende de var da yapmaya korkuyorum şu an.
Niye? <laughs>
Burada çünkü buildsiz mod ya. Build koyamıyorsun. Etraftan bir sıksalar kafan gidiyor, anladın mı?
Ha evet.
Sana sıkanın eceli olur. Aa önümde.
Nerede? Geleyim abi.
Ananı. 100-120 vurdum.
Geliyorum.
Hayır.
Geliyorum abi, seni de kaldıracağım.
Silahların yerini karıştırdım.
Öldüreceğim herkesi.
150 vurdum adama. Ölmedi.
Okey. Problem yok çünkü Ermoon var. Bu adam nerede?
Adam öldü mü? Öldü mü o?
Hayır.
Canı çok az. Sağda uçuyor bir tek biri. Sağda uçuyor.
O değil benim adam. Aa öldürdüm, intikamını aldım.
Oy. Oha.
Görüyor musun abi bari?
Aa gördüm.
Ah.
Zıplatan top. Oy. Helal.
Ah.
Uç oğlum. Armor bas. Ermon Show.
Yok, shockwave'im var abi. Bu evde adam var bu arada. Ve o beni görüyor.
Öldün.
Yok ölmedim. Vallahi ölmeyeceğim.
30.
Kaldıracağım, shockwave alacağım. Yetişir miyim?
Yetişir ya, yetişir galiba. Yetişti yetişti.
Abi seni kaldıracağım da nasıl ben zona yetişeceğim?
Adam geldi, adam geldi. At.
Sen direkt zona uç abi. Zona girdim, 2 can.
Doğmadı. Ha doğdum. Doğdum doğdum doğdum. Geliyorum yanına. Üstte adam çatıda. Ananı adam beni araştırıyor.
Abi ben şu an sana hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Ama safe'e gitmemiz lazım.
Ben adam var. Birini akladım. Abi ben ne yapıyorum burada? Kaç kişiyle fight diyor. <laughs> Abi 10 kişiyle fight attık. Ben yine aynı ayıcığın ağzından giriyorum abi.
Sen ayacığın ağzından gir.
Girdim abi ayıcığın ağzına.
Ne diyorsun oğlum? Koyamayacağız videoya bunları.
<laughs> Aa adam var.
Allah burada da adam var. Ben de geldim. Şuradan SMG alayım.
Ulan nereye gitti bu? Adam var.
Arkanda.
Kır kır topu, kır topu kır.
Kır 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 kır. 24 vurdum kafadan.
Evet.
Helal.
Mermi kalmadı.
Git oradan kayarak aşağıya öl bakayım.
<laughs> Evet mermi kalmadı ya.
Kendi kaşındın değil mi?
Aa chest.
O 18 mermi var.
Yes. Aa şurada iki kişi var.
Abi SMG'm var. Nasıl vuracağım ki ben adamı?
Ah. Öldüreceğim galiba. Öldürdüm. <laughs> Abi çok güzel öldürdüm.
Yemin et. Oha. Bir daha geliyor. Yanında dur geliyorum.
Ben de. Bir can bir can dead.
Helal.
Ya bunları kırarım. Burada adam var abi. Kayarak direkt gidiyorum ben.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Gelum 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 gelum.
O çocuk No Change'e de meydan okudu. Onunla da vs atacak bakalım.
Burada abi adam.
Nerede lan? Buradaydı.
Buradaydı. Ha orada.
Aha burada merdivenden çıktı. 20 vurdum. 40.
Evet.
Öldü bu.
Arkadaş geliyor.
Bunlar win almış ha.
Şirkete attım arkadaşını. Öldü.
Görürsem sıkacağım. Aa o da öldü. Helal.
Abi Allah için.
Win kraliçesi var bunlarda.
Win diyorsun. Sen kimle oynadığını unutuyorsun ya.
Win tacı almış bunlar. Taç taç taç.
<laughs> Ya burada.
<laughs> Ertem Şener. Geliyorum.
Şirkeye 30 white.
Babali. Öldü mü?
Yo.
Ölmesin, uçuyorum ben o adama doğru.
3 kişi var abi.
İzle. Tek atacağım. Girmeyeyim mi oraya?
Yo oraya girebilirsin de. Ben burada direkt 3 kişi var. 120 yoldaki biri. Nak.
Nerede oğlum bunlar?
Evde adam var abi o evde. Şu evde adam vardı.
Altımda bir yerde ayak sesi geldi ama. Aha. Ananı. 90.
Geliyorum.
Öldü.
Geliyorum. Hepsi mi?
Öldü öldü. Vallahi birini öldürdüm.
Yes.
Ya abi haritaya kara bulutlar geldi. Hortumlar geldi arkadaşlar. Neler oluyor ya?
Vallahi.
Eray mı?
Abi ben göremiyorum hiçbir şey aşağıda.
Abi hikayesini çok seviyorum. Fortnite'ın hikayesi çok güzel ya.
Evet.
Birini mi kaldırıyorlar? Gel gel, birini kaldırıyor.
Evet.
Gel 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 gel.
Dur kaldırsın abi.
Selamünaleyküm, kaldır. Biz de sana silah atalım. Kaldıralım diyecektim de demeyeyim. Da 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 da. Öldü.
Havada.
Çantası nerede bunun?
Havada abi, havada vur vur. Sorun yok abi, ben öldürürüm hemen. 3'ten geriye say abi.
3 2 1
Dur yavaş say yavaş. Yavaş say yavaş yavaş yavaş.
3 1 31.
Adam uçuyor, adam uçuyor. Abi adam uçtu. Nereye uçuyor adam?
Oğlum dur, şu öldürdüğümüzü alalım. Loot'unu alalım ya.
Kasırgadan uçtu adam.
Kasırgadan gitti adam. O GG.
Yo gördüm. Ben bunu öldüreceğim ha. Ben kafaya taktım.
Lan sen arkadaşını kaldırdın. Arkadaşın seni kurtarmadı. He?
<laughs> Ben bunu kafaya taktım abi. Ben bunu öldüreceğim.
Bir tane çark 5'im var, atabilirim aslında. Kasırgada mı adam hala?
Yok yok, burada dibimde benim.
Seyfe gidelim mi?
Ben bunu öldürüyorum. Öldürdüm. Abi ben neredeyim, bana baksana. <laughs> Sana abi. Nerede?
Vallahi bir uçma sesi duydum ama.
Kasırgada.
Burada bir yerde lan.
Kasırgada uçuyor.
Aha, aha. Adam 70 vurdum.
30. Crack. Bir can bak nasıl kaçıyor bak.
Arkadaş geldi.
Öldü bu.
Bir can. Dead.
Hele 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 hele.
Shit on.
Oğlum adamlar tam çakal ya. Yemin ediyorum prosu olmuşlar bu modun.
Oo bak abi. Ne var burada?
Adamlar bir tırmanıyor, kaçıyor, maçıyor.
<laughs> Vallahi adamlar abi bu oyun modunu öğreniyor ya.
Yemin ediyorum ceylan gibi ha. Oyun modunu öğrenmişler. Harbiden öğrenmişler. Biz
Tanımıyorum beni. Gördüm abi.
arar mı? Oğlum bura build mod değil.
<laughs> Evde adam var. Aha gördüm. 60 vurdum. Burada abi.
60, 47, 30.
Biri öldü.
Oğlum neredesin?
Hayır.
Hayır.
Adam öldürme.
Abi nasıl ölüyorum? Vuruyorum vuruyorum adam ölmüyor ya. Oy.
Abi bir canım kaldı, öldüm. Öldürüyordum.
Can basacağım.
Seni kaldırırım.
Yer yok ki, var mı?
Kaç. Vardır vardır. Map çok büyük da. Abi adamlar çok pro ya.
Elma armut var.
İyiyim elma.
Oho her şey var. Kardım yanında mı?
Ben niye bunlarla uğraşıyorum ki? Evet. Şimdi şuradan alacağım. Bakalım neredeymiş?
Aga be benim lootum. Benim lootum.
Ha, çok yakında var.
Aha. Şurada var.
Abi ben sana şunu alıyorum. Ben çok yakında zonda var. Abi ama araba olsaydı. Araba olsaydı.
Git bakayım kayarak. 7 kişi kalmış zaten.
Oo. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Biri sensin.
Ölebiliriz.
6.
Kesin adam var çünkü.
Bence de olabilir. Allah'ım bu videoya beğen abone olan herkese istediği bilgisayar alsın amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ölmeyelim amin.
İnşallah amin. Abi çok heyecanlı. Öleceğim mi abi sence?
Hayır.
Ölmem abi. Abi ölmem. Abi ölmem. Ölmedim.
Abone ol, abone ol, abone ol, like at, al.
Abi öl, abi öl. <laughs> Gel abi mini big atayım sana.
Abone ol, like at, abone ol, like.
Buraya gel abi. Chest de var.
Bir dakika, bir dakika.
Oo. Bak abi buraya neler neler attım.
Oo. Arkadaşlar bana sıkıyorlar. Sıkıyorlar, vuramıyorlar.
Ben markıma abi çok güzel şeyler attım bak. Markımda 2 big 4 mini var.
Nerede? Burada mı?
Markladığım yerde. Oo, rare chest. Oo, gel abi sevdiğinden.
Oo.
Ya şurada mini big var abi sana.
Diğer markladığın şeyleri alamadım.
Bak. Al mini.
Mini.
4 tane hem de.
Oo. Pump var mı pump?
Pump. Bakayım var sanki ya burada bir yerde. Yok şu anlık göremedim.
O işaretlediğin şeyleri alamadım ben. Neredeydi?
O mini big işaretlemiştim, onu attım işte geri. Şurada şey var.
O ilk dedin ya, çok güzel şey var dedin işaretlediğim yerde. Onları ben almadım.
Ha, mini big işte.
Nerede?
Mini big onu şey yaptım abi.
Ha, verdin mi?
Aa, abi, evet. Dikkat et abi, ben eve girdim.
Ben de girdim. Sıkıyorlar abi adamlar. Gördün mü sıkıyorlar.
Zondayız abi. 8 kişi bak. Ben abi en çok bunu seviyorum. Çok fazla kişi kalıyor endgame'e. Normal oyun olsa şu anda bittiydi oyun.
Burada chest de var.
O sıkana bir tane sıkayım ben. Nerede o? Çatıdaymış, çatıda.
Chest açtım. Ah. Abi ben dışı tek basayım. Sana ihtiyaç yok zaten. Aa, bana sıkıyor. O ne sıkıyor?
Çatıdan sıkıyorlar ya.
Kaç tane double heavy sniper'ım var abi. Abi tam adam görüyorum şurada.
Bir de gösteriyorum, armorum gidiyor geri geri.
27 27.
Arkadan sıkıyorlar bak, dikkat et.
Abi şu anda herkes duo. 4 takım var.
28 28 2 tane 28 vurdum şu arkadakine.
Biz harici 3 takım var. Biz harici 3 takım var şu an.
Tamam şu arkada gel biz evde duralım, şu arkadakini araştıralım. Ne diyorsun? Gelecek o.
Rushlayalım mı?
Yani bakalım.
O gelir bence. Aa, beni görüyorlar pencereden.
Ananı kafadan yedim.
Lan bana da sıkıyor.
30 30 B yok. Bayağı vurdum. Şu taşın arkasına bak.
O beyaz skin'e mi?
Şu taşın arkasında.
Nice. Abi orası güzeldi. Bak abi şurada da bir duo var.
Taşın arkasındakini alalım bak.
Abi çok sıkıyorlar. Ve oraya adam gidiyor abi.
30 30.
28 vurdum.
Şu taşı kırsam var ya. Aha. Diğer taşa geçti.
Oo! Öldüm.
28 28.
Öldüm abi ben. Şuradan adam var.
Gel gel kaldıracağım.
Beni alırsın abi. Gel şundan attım bak. Bunu al abi, öne at.
Ananı başkası da var.
At abi buraya. Sen daha.
Senin için canımı veririm.
Abi alacağız.
Allah!
Win almadan bırakmak yok.
Canımı veriyorum.
Adam geliyor, adam geliyor.
Lan silahı attım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Safe'i geçelim.
Kaç.
Gel abi gel. Safe. Orada Madness vardı abi. Onu basarsak yeminle kazanacağız bak. 2 bilgi basayım. Arkada Madness vardı. Rare chest'i açtım yerde.
Can var burada, can var, can can can. 150'lik.
Aynen aynen o işte.
Gel gel. Lan avgu attım yanlışlıkla.
Aa, aldım abi bunu. Buraya gel abi bak, burası çok iyi.
Bas onu, bas onu, bas.
Sana da basacağım abi gel. Buradan hiçbir yeri kırma abi. Şurada kapı kapanıyor mu? Yok. Olsun.
Lan avgu ben nasıl attım onu anlamadım ya, seni kaldırırken yanlışlıkla avgu attım. Avgun yerini aldım oğlum şeyi.
Alırız abi onu sana. <laughs> Dur abi alırız sana abi.
Tamam.
Ah. Adam geliyor abi.
Aha yakında. Vurdum vurdum bayağı buradakine.
Evet abi.
Geliyor adam. Dibimde dibimde. Gel gel.
Şirkek attım. Arkanda.
Öldü öldü öldü. Arkamdan geliyor.
Adam ata bindi. Öldü.
Geri döneceğim. Helal helal. Al donuzu da al.
Ayak sesi var. Can bas abi.
Yiyeceğim bunu.
Can bas abi. Ayak sesi var.
Bas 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 bas.
Yaklaşıyorlar gördüm. Yukarı çıkıyorum abi ben.
Ananı. Çık çık çık. Bunlar da win almış.
Taşın arkasındalar. Abi diğer adamları bulmamız lazım. Yoksa arada kalacağız. Diğer adamların nerede olduğunu bilmemiz lazım.
Neredesin?
Ben yukarıdayım.
Ben alttayım. Geleyim mi yanına bilmiyorum.
Yok yok gelme abi, altta kal. Bu adamlar birine sıkıyorlar ama. Aa, adam dibime geldi.
Adam yakın.
Bir can öldü. Öldü abi biri.
Oğlum şerif biri uzakta sıkıyor.
Altta. 60. Allah üstte. Üstte birini vurdum ama ölmedi.
Öldü.
Helal. Son 2 kişi kaldı. <laughs> Hadi Eray vur. Hadi Eray vur.
Abi dur.
Win alırsın diyenler 5, alamazsın diyen 6 yazsın.
Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Dur lan, bir şey yazmayın, heyecan yaptım. Abi 1v2 kaldım.
Oğlum harbi bayağı heyecanlı.
Adamlar duo.
Aga emin misin?
Evet.
Nerede yazıyor?
Map'i açınca yazıyor abi.
Vallahi mı?
Evet.
Aga. Ne yapacaksın o zaman? Alırsın be. <laughs> Silahların güzel.
Abi.
Sniper'la birini vursan, o sniper'la.
Adamlar nerede bilmiyorum ki. Hep çok küçük, adamlar nerede onu bilmiyoruz.
Bak evde değil. Onu biliyorsun. Ses çıkardı. Çalıda olabilir.
Çalıda olabilirler mi?
Soldaki çalıda olabilir. Bekle, bence ses çıkartma. Onların sesini bekle.
Abi çok heyecanlı, ne yapacağım ben?
Oğlum harbi neredeler bunlar? Çalıda mı? Bak safe'te mi çalı? Çalıya bir daha bak. O zaman evdeler. Buralarda bir yerde. Çalıdan çıkmazlar.
Abi PUBG gibi oynuyoruz.
Çalı küçülecek. Bekle bekle bekle. Bekle, çalı küçülecek. Arkadaşlar ben buradan Eray'a güç vereceğim. Eray build'in 0.
Çalıda D gibi duruyorlar abi.
Ona göre build'i söyleyeyim böyle takım arkadaşınıza.
<laughs> Vallahi mı be? Nasıl yok abi bu?
Çalıda değiller.
Çalıda değiller.
Onu söyledim.
Şuranın arkasında mıdırlar? Şuranın arkasındadırlar abi.
Evde evde.
Abi bu evde olamazlar.
Çıkacak illa.
Bu evde nasıl olsunlar?
Skybase mi yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Safe biraz daha küçülüyor. Oğlum inmeseydin keşke. Hayır rahattı.
Orada zon değil ki. Adamlar yok.
Harbi oğlum nerede bunlar?
Abi healing mi yapıyorlar acaba?
Olabilir.
<laughs>
Ben bir kere öyle maç kaybettim biliyor musun? Adam balık yiyerek win aldı.
Öyleyse... Aa hayır.
Yok yok. Oh! Helal. Aldın aldın aldın. Bunlar kötü. Bunlar kötü. Crackledi. Helal. Öbürü de bir can. Ah! Hadi bir can o.
Yes! Let's go!
Aa! Let's go!
2v1. Alamıyordum abi.
7 canlı aldın. Helal be.
GG abi, kaç kill aldık? 18 kill aldık abi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrıca facecam video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.